Merhaba arkadaşlar, bugün KAAN'ın Hayat Hikayesi'nin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Evet, e, yine e, sevgili <laughs> karakterimiz KAAN'ın hayat hikayesiyle ilgili video çekeceğim. Arkadaşlar herhalde bugün üç tane falan çekerim. Bu ikinci bölümü. İyi seyirler diyorum ama durun birazcık bekleyin. <laughs> Tamam, iyi seyirler. Oo, arabayı da tamir ettim. Bozukmuş araba, çalışmıyormuş. Neyse gideyim. Aa arkadaşlar siz mi geldiniz? Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Hmm, ben de burada işte geziniyordum, arabamı falan da. İşte. Dön dön. Dön dön. Arkadaşlar bakalım buradan düşünce ne olacak? Şu anda iki yüz metre yüksekteyiz. Bu kadar yeter. Hmm, harika bir manzaradan bu düş. Neyse arkadaşlar, benim karnım çok acıktı. Arkadaşlar gökdelene çıkmayı deneyeceğim. Öh. Yine şuradan Burger King. Burger King'e gidelim arkadaşlar. Hani hadi gelin. Şurada da otopark var. Abi otopark resmen boş ya. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar kusura, kusura bakmayın, buna bina demişim. Önceki bölümde <laughs> bu şeymiş yani. Hastane. Gidelim. Oo arkadaşlar. Şehri yapan kişi yine küçük evler falan da yapmış. Yani küçük ev değil de işte ev yapmış. Adı üstünde ev. Bu da buzdolabı.
Yemek masası aile. İşte aileler. Oho abi. Vay şuna bir sen bak. Bak sen şuna. Burası da arka bahçe. Arka bahçeye açılıyor. Ha. Arkadaşlar bir <laughs> merdivenden çıkamadık. Ne kadar zormuş. Neyse neyse arkadaşlar bakalım. Ha burası. Burası şey. Adı ne? Tavan katı. Adı ne? Çatı katı, evet çatı katı. Neyse bakalım arkadaşlar. Güzelmiş yani. Aa burada chestler var ama boş. Yani arkadaşlar yani. Ama direkt ev ıı, doğru yani ana giriş kapısı olmayabilir. Çünkü evin işte şey hmm, orada direkt mutfak var. Aa açılınca şey anam. Burada işte çocuk odası falan yapmış. Böyle duşun altına girelim. Hı. Şurada da lavabo, lavabo mu tuvalet mi anlayamadım. Eh. Arkadaşlar bu şehrin yap bu şehri yapan ne kadar zenginmiş böyle değil mi? Yine şuradan bir bakalım şuraya yani. Aa, bana fake attılar.
Fair player. Fair play'den ne isterseniz yaparız. <laughs> Burası saçma sapanmış işte. Ay yine saçma sapan. Aa bu ne? Arkadaşlar vallahi her şeyi kırıyoruz biz de. Kusura bakmayın. Quartz blue. Quartz blue. Gelin evindeyiz. Arkadaşlar acaba benim bu eve girdiğimi biliyorlar mı? Sinir oldum şu an. Şey. Aa, bu iki evden oluşuyor. Peki bu? Yani neyse artık. Yine hastaneye geldik. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey değil de yani. Ben çok acıktım arkadaşlar ya. Ne biçim villamız. Ne biçim villamız. Ya Burger King'e gidelim. McDonald's çok karanlık. McDonald's çok karanlık. O yüzden Burger King'e gideceğim. Ya çok acıktım. Karnım gurulduyor. <laughs> Aa mesela ben burayı çok... <laughs> Arkadaşlar mesela ben burayı hiç fark etmedim diyecektim de. Basbayağı fark ettik yani. Evet, menüleriniz lütfen.
Yam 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 yam. Yam yam yam. Arkadaşlar biz gidelim ya. Ben ceketimi alayım. Islanıyoruz kaç saattir burada yani. Niye ceketimi alıyorum? Yağmurluğunu sana. Yağmurluğumu alayım. Şöyle giyeyim yağmurluğumu. Heh. Tamam, yağmurluğumu giydim arkadaşlar. Gidebilirim. Heh. Şimdi yağmur yağsın diyor. Fair play'de sakatlık geç. Olamaz bu ses. Ortam şahane abi. Gerçekten arkadaşlar. Şurada her bizim villamıza helikopter falan. Ha, bu da bizim balkondaki e, yerimizdi değil mi? Oh, helikopter yeri falan. Arkadaşlar ben burayı altın zannediyordum. Uzaktan bakınca altınmış gibi. Ha, şuradan yemek pişirelim. Bekleyin arkadaşlar. Şuradan hemen. Anam, iyi. Siz bekleyin biraz. Ben hemen yemeği getireyim. Tada, iki tane pasta. Şu şunları bir. Tamam. Aa, burada da ne güzel bir şey varmış. Koskoca villaya kapı yapmamışsın. Neyse. Arkadaşlar karımın mezarını mı yapsam? Aa, ben burayı hiç fark etmemiştim de. <laughs> Arkadaşlar yok ya, biliyorum ben. Tren rayları ne var acaba?
Ha. Merhaba gezgin, özür dilerim lamacım. Bu çıkılmaz yer. Arkadaşlar şu şey beni sinir etti. Çok güçlü bir kılıç alıp şimdi onu. Şu lamalar falan hepsi beni sinir etti. Sen kal abicim, sen benim misafirimsin. Gel sana şöyle pasra kek yiyeyim. Böyle yiyorsun bunu geğiriyorsun. Tamam mı abicim? Ya illa da takasla takasla. Arkadaşlar yani takas hastası olmuş. Birazcık daha iyiyim şundan. Tam güzel geldi. Abi ne oluyor? Değil. Ne oluyor oğlum? Arkadaşlar çıkış şaşırdım. He, he buradaymış çıkış, tamam. Ama köylü abi nasıl? Köylü abi nasıl girmiş oraya? Köylü olmuş. Arkadaki aşağıdaki köylü şey bize konuşuyor oradan. Aa burada gül şeyi varmış ama kapalı. Aa özür dilerim.
Meşe yaprağı. Neyse arkadaşlar, yani benim çok uykum geldi ama birazcık mutfağa gideceğim ve evet, tıkınacağım birazcık. Arkadaşlar yani gideyim şöyle mutfağa. Pasta bitti. Kek. Yağmurluğu da şöyle çıkardı ya. Ben yatak odama gitmek istiyorum. Arkadaşlar. Burada, burada havuz vardı. Havuz. Arkadaşlar vallahi bir kendi villamız, yani evimiz, kendi evimizde şeyimizin ya. Efendim babacığım. Ne? Tamam baba. Ee, arkadaşlar evet. Of ya arkadaşlar ya. Ben yatayım şöyle. Hadi görüşürüz. Siz böyle kalın. Arkadaşlar e, bu videoda çok güzel oldu gördüğünüz gibi. Durun size bir kendimi göster. Yani. Ay özür dilerim. Benim suçum. Evet arkadaşlar <laughs> merhaba. Hadi. Ona ne oldu? Görüşürüz.